Ereğli Belediyesi'nden dezenfektan platformları. Ereğli Belediyesi koronavirüsle mücadele kapsamında vatandaşa yönelik hizmetlerine devam ediyor. Bu kapsamda ekipler vatandaşların yoğun kullandığı alanlara üzerinde virüse karşı uygulanacak 14 kuralın da hatırlatıldığı dezenfektan platformları yerleştirdiler. Toplumsal izolasyon çok önemli. Ereğli Belediyesi koronavirüsle mücadele kapsamında vatandaşa yönelik hizmetlerine devam ediyor. Bu kapsamda ekipler vatandaşların yoğun kullandığı alanlara üzerinde virüse karşı uygulanacak 14 kuralın da hatırlatıldığı dezenfektan platformları yerleştirildi. Toplumsal izolasyonun koronavirüsle mücadele açısından çok önem teşkil ettiği şu günlerde Ereğli Belediyesi hizmetleriyle bu mücadeleye olan desteğini her geçen gün artırmaya devam ediyor. Ereğli Belediye Başkanı Hüseyin Oprukçu'nun talimatları doğrultusunda büyük bir özveri ve fedakarlıkla hizmetlerine devam eden belediye ekipleri, virüsün yayılımının önüne geçmek için gereken tüm hizmet ve denetimleri gerçekleştiriyor. Bunun yanında vatandaşları sürekli uyararak evde kalmalarının toplumsal izolasyonun gerçekleşmesinde ve virüsün yayılım hızının azalmasında en büyük etken olduğu vurgusu da yapılıyor. Tüm çabamız vatandaşlarımıza eksiksiz hizmet. Özveri ve fedakarca çalışmalarına, vatandaşlara yönelik hizmetlerine devam ettiklerini ifade eden Başkan Oprukçu, zor günlerden geçtiğimiz şu günlerde birlik ve beraberliğe çok ihtiyacımız var. Sadece kendimiz için değil, çevremizdeki insanların sağlığı açısından da dikkat ve özen göstermemiz gereken bir süreci yaşıyoruz. Evde kalmaya özen göstererek evde kalamıyorsak da toplumsal izolasyonu sağlamak açısından gereken tüm kurallara uyarak hem kendimizi hem de çevremizdeki insanları bu ölümcül virüse karşı korumalıyız. Belediye olarak tüm çabamız vatandaşlarımıza eksiksiz hizmet etmektir ve bu doğrultuda yapılması gerekenleri azami ölçüde yapmaya gayret ediyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, hastalıkla mücadele eden vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum. Hemşehrilerimizden ve tüm vatandaşlarımızdan özellikle ricam kurallara uyalım, toplumsal izolasyona özen gösterelim. Mümkün oldukça evde kalalım dedi.
Belediyeye çok teşekkür ederim. Böyle şeyler insan sağlığı için çok önemli, ufak teferruatlar ama özellikle bu tür banka ATM'lerin önlerinde malum virüsün yayılma olayı biraz daha fazla olur. Onun için belediyenin böyle bir uygulamasına çok teşekkür ederim.
Tamam.
Sayın Başkanımıza teşekkür ederiz.
Üstten de. Ereğli Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz hizmetlerinden dolayı.